Küstüm kara gözlerine, küstüm, küstüm.
Battle Royale.
Ya bu sefer buraya ineceğim, yeter.
Gas is approaching your position. Move to the safe zone.
Downtown'dan sıkıldım.
Az önceki adamda kesinlikle hile vardı ya.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kesinlikle.
Wait, I'll take that.
Öyle bir mermi yiyiş yok. Üçümüzü birden herif tek seferde indiremez yani.
Sizi indiren soldan başkasıydı lan.
Hayır lan bize o adam sıkıyordu, o darlıyordu. Soldaki adam bekledi bizi keklik gibi çıkalım diye. Çıkınca indirdi. Tam arkanızda adam var.
Enemy soldier incoming. Your
Evet,
İki kişi çatıda.
primary to kill them all.
çatıya indi.
Ben de onların arkasına indim.
Oğlum çatıya adam indi. Ali hazır ol, Furkan ölecek.
Supply box ready for pickup.
Adam içeride bak Ali, dikkatli ol. Silah aldı.
Sprey
Var mı başka?
Bir kişi daha var.
transferi bir koydum.
Evin içine girmiş.
Yok, ben evden çıktım ama.
Hayır oğlum, iki kişi indi buraya. Allah Allah. Eminim buraya iki kişi indi. Neyse.
Biz iki kişi öldürdük abi zaten garajda.
Ha tamam o zaman.
Hakan Yavaş.
Hakan terbiyeli tabii.
Move to the next location.
Geçen gün gene o geldi.
Ne davaymış be aman.
Allah. Vallahi böyle
<laughs> Bu iyi yemiş herhalde, bu ne bu?
Contract updated. New objective identified.
Al zırh attım buraya.
vardı ki.
Ben alırım. Kutuyu niye açmadınız?
Dedim açtırma kutuyu söyletme kötü ya. Ah. Furkan hala çıkamadı o evden, farkında mı?
Bankanın sol tarafında dışarıda abi, çit tarafı.
Aynen.
Yo.
Gördüm.
Çitin sağında.
Ha ne lan? Ne oldu?
Bankanın tepesindekini indirdim ben.
İki kişi var orada.
İki kişi, ikisi de düştü, ikisi de düştü.
Bir de bankanın tepesinde indirdim ben. Evet, şu an koşturuyorlar.
All supply boxes down. Solid work.
Öldü. Grenade launcher olmuş.
Oğlum bankanın tepesinde bir kişi daha var.
Ne oluyor lan?
Bir tane daha mı var?
Aha.
Flash çakayım mı oraya? Hop. Çaktım 7 flash'ı.
Da ben adamları öldürdüm.
Kesinlikle.
Şurada mavi bir şey.
Adamın beynine vereceğim flash. Verdim.
Burada HDR var.
Found a sniper rifle.
Nerede? Nerede? Nerede?
Da gerek yok abi zaten ya.
Found a vendor.
Yok, ilk önce onu bir alacak.
Onu bir almam lazım.
Adam HDR'sız koşamıyor.
Bak burada.
Araba, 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 araba. Ne olur buraya dön, buraya dön.
Nerede lan? Helikopter geliyor oğlum.
Dönmedi, helikopter geldi.
Helikopter.
Helikopter ne oldu lan?
Dünyanın en aptal helikopter sürücüsü olabilir ya.
Mal gibi üzerimize geldiler.
<laughs>
Biz de sıktık abi ya. Biz de sıktık.
Adama sıkamadan adam havaya uçtu.
Ya, dünya en malı olabilir yani şu an.
Oha, blueprint aldım. Çabuk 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 görev yapalım.
Haydi.
İşte onlar da öyle yola çıkmışlardı.
Büyük ihtimal burasıydı. Şuradaki helikopter alanıydı onlar için de.
Kaç dakika bu? 3 dakika 50 saniye. Ya çatıya çıkıp korusak olmaz mı? Olmuyor tabii.
Ali ne istiyorsun sen? Bir şey istiyor musun? Para.
Karbonit. Ne bu karbonit?
Ben self alayım bir tane de. Dur.
Yakınlarda helikopter de yok değil mi?
Ghost aldım ben direkt ya. Niye bilmiyorum ama.
O zaman ölürsün hadi şimdi.
Going in.
Bir tane mermi geliyormuş artık.
Found some body armor. Found some body armor.
Okay, we're inside. Send some movement.
Blueprint'e gidelim mi arkadaşlar? Arkada araba var.
Edelim.
Ne yapacaksın oğlum Blueprint'i ya?
Ya belki HDR'ıma verir ya.
Karbonat.
Buradaki araba gitmiş.
Gitti lan dedim ya şey. Araba gidiyor diye.
O sola doğru döndü gitti o.
Hmm.
Peki o neresi? Aman o Plunder'daki büyük geniş alan var ya, anasını sattımın yeri.
Hmm.
Çok da pislik yere vermiş ya.
Ben şu MP7'yi alırım.
Got a ride over here.
Gözüm kara.
Bir
Bir HDR'la bir şansını zorluyor biri bir.
Oğlum çok pislik yerde ya.
sniper'lı.
Peki biz bundan korkar mıyız?
Durun, arabaya gelmemiz lazım.
Ben korkarım şahsen.
I'll drive.
Karbonat mı veriyor bu? Ne yapacak?
Evet abi o.
Gargara mı yapacağız?
Tuzla beraber.
İşlere faydalı. Götür bakayım. Gel gençler, bekle beynimize geliyor.
Abi daha kötü süre.
Evet.
<laughs>
İyi ki, iyi ki götür dedik.
Ya daha kötü süremezdim ha.
Çok güzel.
Vallahi bende Ghost var.
Hadi bizi direkt indir oraya Serkan.
Ben de yok.
Hadi bak. Yani tebrik ediyorum ya.
Ne yapıyoruz?
Şunun kapı açık.
<laughs> Dua et.
Arabayı koyduğun yerin ben tamamına koyayım o zaman.
Dua edeceksin. Oraya gideceksin. Allah'ım ne olur bir blueprint ver.
Karbonat var. Karbonat, karbonat, karbonat.
Hayır, arabayı niye oraya koydun sen?
<laughs> Bizi direkt oraya götür dedi.
Şimdi al bakayım kutuyu oradan. Hadi bakalım.
Enemy UAV overhead. Helo is in position for your deposit. Bag set.
Hah, aldım. Ya siktir ya.
Contract complete. Your payment
EBR 14'e verdim.
<laughs> Bunun için mi koştuk biz? Bize 5 karbonat verdi.
Sana da verdi değil mi? Hepimize verdi.
Cidden karbonat verdim.
Şurada adam var. Şu an bize doğru koşuyor.
Yakın.
Does anyone need this?
Aha adam gördüm çatıda.
Is RTB.
O değil lan. Bir daha var.
Cargo is safe. Exfil is returning to base.
Ali sen neredesin? Ben seninle beraber basacağım, geldim.
Sağındayım abi.
Şu evde adam var.
47 metreye karşıda abi.
Hı hı. 25 metre bana.
Adam indi çatıya.
20 metre.
Hostile dropping into the area.
Aşağı indi.
Watch the skies.
Önünüze adam indi.
I'll go this way. Setting charge.
Yemedi.
Önünüze adam indi.
Tabi oraya da çıkılmaz Ali ya.
Evet, içeride direkt kapıyı önüme kapattı ağzım.
I'm moving.
Adam indi üstte.
Oğlum içeride değil, ben içeride.
Contact!
Aa içerideymiş Ali. Yere yatıyormuş. O zaman bir de oha 4 adam var la burada. Furkan 4 adam.
Oğlum iki adam var.
Sen niye dalıyorsun oğlum ya?
Teammates in the gulag.
Manyak.
Yok oğlum ben sizi sandım, adama sıkmadım başta.
Loadout drop headed your way.
Dur bir saniye.
Biri daha indi, biri daha indi.
Ali sağımda biri var, solumda biri var. O kapıya ben bakarım, arkaya sen bak diyecektim, adam girdi abi.
Ama üstün refleksinde yere yattım gavat gibi.
Bir daha. Dur bir saniye. Ghost mu aldı aniden, ne oldu?
Evet, şurada loadout vardı, oradan almış olabilir abi.
Oy.
25K param var Serkan ya.
<laughs> Hiç utanmam ağırlamdan da yok. Sen ha kulaktasın değil mi? Ben de diyecektim sen beni nereden izliyorsun?
Ya.
Şurada bir sniper var ama altına HDR.
Ay bunun da ağzına koymuşlar.
Furkan abinin yok değil. Dürbünden anladım.
Teammate has been cleared for redeployment.
Gel Furkan gel.
HDR'ım orada duruyor mu?
Götürdüler.
Found some body armor.
Şeytan geldi, selamünaleyküm.
Oo biri beni snipe'ladı. Şu karşıdaki evde, şuradaki evde.
Moving up.
Allah.
Adamın ayakları kırıldı hatta.
Bana çıldırmış gibi ateş ediyorlar.
Bounty target identified.
Bir armoru var mı ya?
Var var, yukarıya çık.
Ağacı oraya diken inşallah bir gün ölür gerçek hayatta. Yani oraya ağaç koyalım diyen o designer gebersin.
Ah.
Set cool, man. We got us a fight.
Adam çatıda mı?
Hı hı. O evin çatısında 3 tane adam var.
Ha bilmem ki. Bir ağaç koymuşlar sur kapısı gibi. Ben gene ölebilirim.
Ay, Superstore tarafından yedim ben.
Gördüm altta.
Right there.
İndirdim.
Say,
Anam indirememiş.
I got you. You ready to move?
Ben indirdim abi.
Çok temiz vurmuştum halbuki. Ses mi geliyor? Arkamızdaki loadout'a gidelim mi?
Hayır.
Kayanın arkasında mı bekliyor Alo pezevenk? Ha gördüm ayağını. Aynen.
Taşın arkasındaydı.
Şurada.
Here I go.
Ayağı orada. Ayağına sıktım bir tane daha.
Vurdum, zırhı kırıldı.
Nerede oğlum?
Zırhı kırıldı abi.
Hızlı kırık. Oy.
Düştü.
Şey yani ağaca giden beynini gördüm şurada. Ağaca yapıştı bak. Şu ağaca bak.
On my way.
Kaldı. Anam oğlum nereden vurdu beni?
Oradan görünüyor kafası.
Beni bir kaldırıyor.
Gene dağ. Oğlum orada kaç kişiler?
I'll stop the bleeding.
Ha?
Şimdi çıkanı indireceğiz. Böyle düşün.
Hayır, kaç kişiler?
Canım.
Onu anlamadım. Aa, gene dağ. Orada iki kişiler. Aa, armoru patladı onun.
Evet 2-2.
Çıkar kafanı. Ayağını çıkarıyor.
I'm under fire!
Ben biraz daha sağdan bir yerden yedim bu sefer.
Deep breath. You'll be okay.
İndirdim birini. Bunlar birbirini kaldırıp duruyor.
Şey sağında da var Furkan, biraz daha sağda da var ya.
Sağdaki beni göremiyor. Oğlum. Oha. Bir de aynen doğru oradan geç. Ali'cim.
Made it.
Düşürüp geliyorum.
Take the pain. You're fine.
Aha şurada.
Going over here.
Ya mermi bitene kadar aşağıda bir de mermi yenileyici var.
Öldü.
Onu var ya bizi darlayanlar öldürdü ha. Sağdan darladılar onu.
Da beni sağdan vuran kimdi?
Şu taraftan şey Superstore'un içine girdi bak şuradan.
Heading this way.
Atladı da. Aha solda. Şurada bak.
Going over here. Contact.
Bilemiyorum.
Ay.
Bounty target is down. Well done.
Aa, öldü adam.
Aa şurada. Allah.
Go.
Nerede?
İşaretledim yerde.
İşaretin çok sağda.
I'm here. Get ready to move.
İşaretin yanında.
Büyük ihtimal sol tarafa bir yere geçti o.
Hey, move. Safe.
Dışarısının bembeyaz olması lazım. Abi 37 metrede adam var.
Ha gördüm gördüm gördüm.
37 metrede adam var sağ taraf.
Enemy UAV overhead.
Of, vuramadım herifi.
Düşme lan düşme, adam var.
Şunun arkasında adam var.
Come on, man, you gotta get up.
Moving here.
Adam var ya tam 169 yönünde.
21 metre. 20 metre. Şu tarafta.
I'm moving. Cancel my left.
Nerede oğlum?
20 metre diyor abi. Bak.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
26 metre iki kişi.
Evet.
Sağdan da birisi geliyor Ali. Ben burayı tutuyorum, aşağıya bakın. Şurada da adam var.
Contact.
Onun armoru falan patladı.
Oğlum üstünde mi adam?
Dışarıda bir tanesi öldü.
11 metrede hemen sağda
Ölmedi.
Moving up.
dışarıda.
I'm moving.
Gene arkadan yedim ya.
Üstte adam kaldırıyorlar.
Siz neredesiniz?
Ali sen miydin o ya?
Bana bir gelirseniz sevinirim.
Serkan geliyorum.
Süperstore tarafında hala adam var. Onun bilgisini bir vereyim. Eto bitmiş.
Onu da söyleyeyim.
Peki
MP5 ben de aldım geri.
ha.
Anam. Gördüm adamı çatıda.
Nerede?
Şurada. Çekil önümden.
SMG.
I've got an SMG.
Nerede oğlum?
İndirdim. Şurada.
Hangi çatıda lan?
Moving in.
Custom SMG ha.
Niye işaretleyemiyorum? Ha. Bak kaldırıyor şu an onu.
Ay.
Kastım SMG.
Sağa gidiyor.
Ay.
We're inside.
Bir daha gitti.
Scan for movement.
Valla tam zamanında kaydılar biliyor musun?
Soldan mı çıkacaklar sağdan mı?
Ben sola bakıyorum da. Soldan şuradalar.
Yeah, they've been through here. Keep it tight.
Eve mi girdiler?
Orada bak patlama falan oluyor. Hadi be.
Ben
Gördünüz değil mi o arada?
göremedim. Kapının
Zenci birisi mavi kıyafetliydi o. Farklı, onlarla çatışıyorlar şu an. Herhalde onlar aldılar onu.
Hiç armorum yok. Mermi kutum var. Ne güzel.
Armor'u şuradan alırız ya. Armor köpeğin olsun. Bende niye bu kadar fazla para var onu da bilmiyorum. La Allah kahretmesin. Burada adam varmış.
Ben de ona bakıyorum, bir ses alıyorum, bir şey oluyor.
39 metrede gene adam var. Şunun arkasında.
Okay, move.
Başlattıracak kendine. Bak birini kaldırmışlar burada.
Ha şey tam, tam zamanında işte. Ya ben gidip armor almak istiyorum da neyse gaz gelsin.
Adam var solda. O mavi adam sola gitti.
Abi hiç armorun yok.
Hiç yok.
Valla.
Furkan sende var mı?
Oo, zıplarken indirdim herifi.
Al şunun bir tanesini sen kal.
Kankisi öldürdüm onu. Kankisini öldürdüm ama şuradaydı kanki.
Nerede?
Şu arkadaki, şunun bir arkasındaki eve girdi.
Armor aldı mı?
Adamı havada vurdum, havada. Havada.
20 metre tam arka. Tam şu yönde 20 metrede adam var.
I'm moving.
34 metre bende aynı.
29 metre.
Geldim sana. Oradan çıkış yok ya.
Kayboldu. Yo baktım abi nerede diye de.
Çatıdayım.
Ya bir şuradan bir mermimi fullleyeyim de şuradan. Ali SMG'mi verirsen sevinirim.
Yukarı attım abi, işaretledim hatta işte custom SMG'si.
Gördüm şurada. Önünüze geliyor.
Ben aşağıda değilim.
İndirdim.
Ben armordayım.
Benim acil Grau'ya ya da loadout'a ihtiyacım var.
Ha SMG. Ha buryenmiş.
Armor aldım. UAV aldım.
Nereden alıyorsunuz?
Bastım. Aha dibimizde adam var.
UAV entering the AO.
Şurada adam var.
Going over here.
Hem de aşağı taraf.
Başka istediğiniz bir şey var mı? Air Strike aldım.
Arkamızdaki adamı mı alsak önce? Yok.
Adamı gördüm.
Arkamızdaki de şuradakini alalım. Tamam onu aldım. Başka nerede adam var?
Ya.
Şurada açıkta var.
Şurada açık.
Şurada
I'm on it.
Moving in.
adam var.
Does anyone need this?
Be advised, UAV.
Loadout yalan oldu.
RTB for resupply.
Serkan bir loadout atsana şuraya, loadout ya bir tane.
Ya Allah Allah niye loadout alıyorum ya?
Ghost'um yok çünkü.
Bana ne? Ölmeseydim.
Abi sen ha. Ha abi sen düştün değil mi?
Bak nereye attı pezevenk.
Allah Allah. Alıyoruz atıyoruz adama yaranamıyoruz. Niye alıyorum bilmiyorum ama ben de almış oldum.
Ben de Ghost var zaten bunda ya.
Koşun.
Okay, move.
Soldan sniper almazsak güzel.
Evin içinden gidersek.
Bende bir UAV daha var.
Run! Get to the zone.
Bende mermi kutusu var. İhtiyacımız yok ama.
Bir saniye. Ha, Ali mi lan alttan koşan?
Evet. Baktım üşendim merdiven.
Bir dakika şurayı bir yoklayalım. Adamın birini gördüm mü görmedi.
Üşendim.
Şuradan yoklayalım.
Kolum küçülecek ya sıcaktan. Kasa vura vura vura.
Oğlum burası çok kötü lan.
Vallahi.
Biz buradan nereye gideceğiz?
Abi orası ölüm koşusu ya. Ya şurada bak evde biri var, o zaten bizi avlayacak orada.
Going in.
Kuleye mi çıksam yoksa?
Alman general gibi orada bekliyor.
Oğlum.
Yürüyün de sizi bir sikiyorum diye.
Oo.
Adamlar bak şurada. 3 kişiler.
Oh ya.
<laughs>
Ben de bir döneyim dedim.
462 mi?
Belki vurabilirim falan.
Aha.
İşaret at.
Ha.
Enemy vehicle.
Ben onu vurdum ki.
Oğlum.
Got a here if y'all need to restock.
Buraya adam geldi ya. Evet bak.
Ha evet önümüzde.
Armor patladı onu. Furkan artık şuraya koşuyorum ben.
Abi bizim buradan koşmamız lazım yani.
Oğlum adamlar dağa çıkıyor.
Evlere atmalıyız kendimizi.
Gulag's locked down. Area's clear.
Şu paraları bir alın.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
4500'e tamamlayalım şurayı. Furkan dur bakayım. Al Furkan şunu. Al Ali sen de şunu.
Got a loadout drop inbound.
La alın şunları.
Para veriyorsun almıyor abi, gördün mü? <laughs> 450
Furkan şunu.
Got some cash over here.
metredeki adamı deniyor.
Vurdum.
Lan şu parayı al ya. Hay,
Vurdum. Ulan. Hadi be. Siz niye gidiyorsunuz abi bu kadar çok ya? Adamı indirirdim ben oradan.
Yat lan Ali şurada. Yat, nasıl koşacak bakalım orayı. O kadar alanı kime doğru koşacak.
Benim kafam kırmızı, ben belli orada.
İhtiyarım da mermisi var.
Ay Allah'ım, ilk defa biz mi arkalayacağız? Gerçek.
Bu ne oğlum?
Biz kesin soldan arkalanırız.
Aa. Vurdum ki onu.
Contact.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum bana mı? Nereden? Sağdan bir yerden vurdu.
Armor'u patladı. Aha dal.
Şurada bir adam
Vallahi dal.
dağın arkasına mı düştü?
Şurada adam mı var?
Bilmiyorum.
Evet.
Contact.
Evet. Ama mermi gitmedi.
Ama adamın yapacağı silah tüküreyim. Çok sekiyor bu.
Gaz geliyor.
Gençler koşun koşun, gaz geliyor.
Abi koş koş koş.
25 are still active in the AO.
31,5 metre.
Enemy UAV overhead.
Şu evde.
Mermi kutum var. Flash sallıyorum içeri bir tane.
Salla.
Oturmadı.
Yukarıda yukarıda.
Aşağıda. Downladım. Öldü. Ama tek başına değildi.
Okey.
Gazda kalıyorum.
Aa, alan nasıl geliyor?
Birileri öksürüyor.
Ben.
Furkan abi.
Ben oğlum solum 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 solum.
Yukarıdayız. Yukarıda RPG yiyoruz. İçeri gir Serkan. Serkan sağında iki kişi var.
Solda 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 solumda solumda.
İçeri gir. Sağımızda iki kişi var.
Geldim.
Şunu atabilir miyim? Bir dakika.
Sağda iki kişi var.
Lan sağda iki kişiyi geçtim. Solda da iki kişi var.
Senin yüzünden kapıyı kapatamadım.
3 kişi var 42 metrede şurada.
Going this way.
Oradan işte orada bir yer.
Yalnız o alan kapanacak biliyorsunuz değil mi?
Over there.
Attım bombayı.
Şu evde adam var.
Oturacaklar bombaya.
Going this way.
Oturdu, öldü. Vallahi kişi.
Gas is moving.
Arkamızdan geliyorlar.
Solumuza.
Ali dikkat et.
Bir C4'e bum olurum.
Safe zone, let's go.
Atamaz ki C4.
Yok yok bunu at. At at at.
Gaz geliyor mu?
Geldi.
Çıktım.
Tamam.
Sağdakilerin hepsi öldü mü ya? Abi yine mi dağa çıkacağız ya?
Sağımda adam var. Ses aldım ben.
Only 10 are left.
Şurada. Downladık. Bombası olan. Gaz kaldı.
Armor var mı asıl? Armor var mı?
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Yok.
Var abi attım.
Varsa bir tane de ben alırım.
Son 5.
Şu evde var mı ki acaba?
Going in.
Son 5 mi? Son 3 lan.
Ya dağa çıksak var ya. Son 3. İkisi öldü. Ya onlar dağdalar ya.
Onlar da ağaçlarda falan pusmuşlar. Hadi bakalım.
Gel Ali.
Mermi atayım mı? İstiyor musunuz? Bak şu sağdan alanla gidebiliriz.
Aha sağdan sağda.
Aa burada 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 burada. Burada. Biri gitti.
Stay sharp.
Başka?
Armor basıyorum.
Hı hı. Ha yukarıda.
Gördüm yukarıda şurada sniper bakıyor.
Aha. Vallahi adamla göz göze geldim.
Zırhını kırdım onu. Zırhını kırdım.
Bana bir dokunmayın. Lan ne nerede görüyor ya beni?
Biri düştü.
Öf.
Neyse ben kalkarım abi kendim.
Furkan dikkat et. Ali'ye dokun, Ali'ye dokun, Ali'ye dokun.
Yok abi önemli değil, önemli değil.
Ali şurada air strike var Ali.
Benim o. Alın onu atın. Ben unuttum onu. Yukarıya doğru salla.
Alan bizde. Alan bizde.
Target marked. Burn it all.
Kankasını kaldıracak ki o. Yakın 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 yakın.
Ah Furkan, ah Furkan, ah.
Yapma.